Görüyoruz, izliyoruz, oynuyoruz. Peki ne kadar biliyoruz? Nedir, nasıl oynanır? Başlıyor.
Hemen her yaşa hitap eden ve birçoğumuzun keyifli zaman geçirmek için oynadığı masa tenisi nedir, nasıl oynanır? Oo, sporcu. Bakıyorum iddialısın. Hazırsan başlayalım mı? Pimpon adıyla da bilinen masa tenisi, bir masanın iki yanında bulunan iki veya dört oyuncunun ellerindeki raketler yardımıyla topu masanın ortasındaki file üzerinden karşı tarafa geçirmeleri esasına dayanır. Masa tenisi sert, düz, genellikle yeşil, kenarlarında 2 santim genişliğinde beyaz çizgi olan, uzunluğu 274 santim, genişliği ise 152 santim olan dikdörtgen biçiminde ve yerden 76 santim yüksekliğinde bir masada oynanır. Masa 15 santim yüksekliğinde bir fileyle enlemesine, 3 milimetre genişliğinde bir çizgiyle de boylamasına iki eşit parçaya ayrılmıştır. Oyuncuların masa etrafında rahatça hareket edebilmeleri içinse alanın 7 metre genişliğinde ve 10 metre uzunluğunda olması gerekir. Oo, çok başarılı bir teknik sporcu. Tebrik ederim. Oyun servis atışıyla başlar. Top servisi kullanan tarafın alanına bir kez çarptıktan sonra fileyi geçip diğer tarafa düşmelidir. Servis topu fileyi aşarken fileye dokunmuşsa servis tekrarlanır. Bu atışı tekrar yapmalısın sporcu. Hı hı. Oyuncular kendi sahasında bir kez sıçrayan topu raketle rakip takımın sahasına gönderir. Bunu yapamayan oyuncu rakibine bir sayı kazandırmış olur. Her sayıdan sonra servis atılır. Masa tenisi 3, 5, 7 gibi tek sayılı setler üzerinden oynanır. 2 sayıda bir servis taraf değiştirir ve 11 sayıya ulaşan oyuncu o seti kazanır. Eğer 10-10 eşitlik olursa set uzar ve aradaki fark 2 sayıya ulaşıncaya kadar set devam eder. Eğer bir set 10 dakikada bitmezse hızlandırılmış sistem devreye girer. Her oyuncu sırayla bir servis atar ve eğer karşılayan oyuncu 13 defa topu karşı sahaya gönderebilirse bir sayı kazanır. Hey, sporcu. Tamam, tamam. Sporcu, sporcu bitti. <laughs> Teşekkürler sporcu. Hoşça kalın.